Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülizar'ın Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? Ben iftar hazırlığına başladım. Patates yemeği yapacağım. Etli, tavuk etli, tavuklu patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Yayla çorbası yapacağım. Kadayıf istiyor Elif. Eşim de çarşıya gitti. Aradım, ulaşamadım. Bu patates de ne kadar kötü çıktı böyle. Aradım, ulaşamadım işte. Diyeceğim kadayıf al diye ama ulaşılmıyor telefonuna. Elif'in canı kadayıf istemiş arkadaşlar. Hazır kızarmış kadayıflardan şerbetleyecektim hemen ama ulaşamadım. Tekrar deneyeceğim bakalım. Buradaki bakkal da kapandı diye biliyorum. Pek de emin değilim ama kapandı diye duydum çocuklardan. Kapanmasaydı buradaki bakkaldan da alırdık. Olmadı Osman Bey'deki bakkala giderler. Ama ben de istiyorum ki erkenden yapalım, ıslatalım ki iftara güzel şerbetini çeksin. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Ondan sonra arıtmanın filtrelerini değiştirdim arkadaşlar. Değiştirdiler. 300'e. Bir önceki videomda da anlatmıştım neden 300. Normalde 650, 750, 850 diye fiyat duyuyordum ben. Neyse sordum. Dediler ki biz dediler şu anda sadece filtre değiştiriyoruz. 600-700 olan fiyatlar arıtmanın beynini değiştiriyorlarmış. Orayı bilmiyorum ben nasıl bir şey. Arıtmanın dedi beynini değiştirirsek dedi 600-700. Ama dedi biz şu anda sadece dedi filtre değiştirdik. Neyse filtreyi değiştirdiler. Sonra eşim geldi işte. İş kıyafetlerini bıraktı eve. Dedi ben dedi çarşıya gidiyorum. Hem benim kargolar arkadaşlar Efe'nin, Elif'in, benim dediğim gibi kıyafet sipariş vermiştik. Çocuklarınki farklı yerlerden, benimki farklı yerlerden. Dün anlatmıştım zaten, hani kargonuzu iptal etmişsiniz, geri gidecek diye bir mesaj geldi bana. Halbuki ben iptal etmedim. Aradım, tekrar düzelttiler. Güya dün kapıya gelecekti paket ama gelmedi. Bugün de gelmedi. Saat 4 oldu. Hala gelmedi. Sabah bana bir mesaj geldi. İşte kargonuz Gelmiştir. İşte saat 6'ya kadar açığız. Gelin alın. Çok saçma. Hani biz sipariş verirken kapıya teslim diye verdik. Bu kargo şirketleri köylere nedense hiç önem vermiyor. Halbuki köydeki insanlar da sipariş veriyor yani. Niye kapıya getirmiyorlar anlamıyorum. Şimdi ben mesela bir kargo için Akyazı'ya mı gideceğim? Kocaman yol yani. Bayağı git git bitmiyor. Minibüsler köyleri dolanıyor. Zaten o virajlı yollar mahvediyor beni. O yüzden kapıya teslim istedik. Nedense bir türlü kapıya gelmedi. Dün çağrı merkezindeki görevliyle konuştuğumda kapıya teslim olacak dedi. Bugün de işte kargo şirketine gelmiş bu yani 3 gün içinde gelin alın. Böyle bir şey var mı ya? Neyse eşimin de hazır çarşıda işi varken eşime dedim ki sen dedim zaten gidiyorsun. Gitmişken dedim uğra da al dedim paketlerimizi. Erkenden sipariş verdim ki büyük gelebilir, küçük gelebilir. Değiştirme, beden değiştirme şansımız olsun diye. Erkenden bayrama bayağı bir erken zamanda aldık. Ama durum böyle. Nedense bir türlü ulaşmadı. Efe de bugün tiyatroya yazıldı. Bayağı oldu yazıldı da bugün başlayacaklar oyunlara. Ne oynayacaklar tiyatroda, ne yapacaklar bilmiyorum. Patatesleri biraz küçük doğruyorum arkadaşlar. Ben öyle büyük büyük sevmiyorum yemeğin içinde. Normal sulu yemeğini yapacağım. Tavuklu. Patatesler de o kadar kötü ki arkadaşlar. Dışına baktığım zaman çok güzel. İçini açtığım zaman çok acayip böyle kahverengi kötü olmuşlar. Niye öyle olmuş anlamadım. Patates de kocamandı. Bayağı bir derine inmem lazım iyisini bulmam için. Kocaman patatesten şu kadar bir şey çıktı. Durum öyle işte arkadaşlar. Kargolarımız gelmedi. Gelir inşallah da bir an önce bedenimize uymayanları değiştiririz. İnşallah eşime de ulaşırım da Elif'in istediği tatlıdan. Elif hepsinden istiyor değil mi Elif? Elif. Elif nereye gitti bilmiyorum. Az önce buradaydı. Geldi dedi anne dedi çok susadım dedi. Dedim zaten dedim Ramazan'ın güzelliği de burada dedim yani nefsine hakim olacaksın. Susayacaksın tabii ki de. Sabır dedim yani sabredeceksin. Dedim canım bir şey istiyor mu?
Canı işte dediğim gibi kadayıf tatlısı istedi. Kadayıf tatlısı istiyorum dedi. Tulumba tatlısı istiyorum. Kemalpaşa tatlısı istiyorum. Bunların hepsinden istiyor. Şimdi eşimi arayacağım. Diyeceğim yani hepsinden de alsın. Hepsini bugün yapmam da en azından kadayıfla tulumbayı yer bugün. Kemalpaşa'yı da başka bir gün yaparım. Böyle arkadaşlar şuraya bakın, dünyanın kabuğu çıktı. Patatesler iyi çıkmadı. Ben şimdi patateslerimi güzelce yıkayıp suya bırakayım. Daha erken çünkü. Soyarken de sizinle oturayım dedim. Bir gidip bakacağım bakalım. Filtreyi değiştirdiler ama ben bakmadım. Ne taktılar, ne oldu. İnanın hiç bakmadım. Elif ayakkabılarımı almış. Elif'in de terlikleri yok, benim de yok. Havalar ısındı, kendimize terlik almamız lazım. Hatta kimsenin yok. Efe'nin de yok, eşimin de yok. Hepimizinki yırtıldı. Köy yerinde terlik çabuk eskiyor arkadaşlar. Çünkü bahçede dolaşıyoruz. Çamur oluyor. Bazen tarlaya giriyoruz. Dikkat etmiyoruz. O yüzden terlikler hep erkenden yırtılıyor. Senede iki defa terlik alıyorum. Güllerim bakın. Güllerim tomurcuklanmaya başlamış arkadaşlar. Yakında açarlar inşallah. Arılar çalışıyor. Erikler çiçeklerini dökmeye başlamış. Bir bakalım arıtmaya. Neyi değiştirmişler, ne yapmışlar inanın bakmadım. Elif! Burada mısın sen annem? Ben seni diyorum bu çocuk nerede? Ha, buradaymış. Filtresini buraya bırakmışlar arkadaşlar bakın. Nedir ne değildir, içi pislenmiş mi bilemem. Çünkü içini göremiyoruz. Bayağı da pis su akıyor. Evet. Aa, çamur akıyor resmen. İnanmıyorum. Arkadaşlar. İnanmıyorum. Resmen ama var ya, bir ara sular kesildi. Sonra geldi sular. Çok kötü geldi. Çok çamurlu aktı. Herhalde. Ay, bunların içi su dolu bu arada. Filtremiz de tabii bunların içinde.
Bunun içine koydular. Nasıl taktı, ne yaptı bilmiyorum ama buralar bayağı ıslanmış. Islak. Islatmış bezle. Bezle de silmiş. Bayağıdır da temizlemiyorum var ya, kullanmasam bile yine de pis. Pisleniyor yani. Demek ki bayağı bir işe yarıyor bu arıtma. Çamur aktı resmen ya. Kahverengi. Bunları ben merak ediyorum. Bir ara içini açıp bakacağım. Şuraları böyle bir bıçakla falan ya da şu başlarını çok merak ediyorum. İçinde birikenleri. Durum böyle arkadaşlar. O zaman iyi ki değiştirmişiz. Bayağı çamur aktı yani. Buralar böyle gördüğünüz gibi dağınık. Bir gün geleceğim, bunları alacağım buradan. Hatta şu anda bile alabilirim çünkü makinem boş. Makineme dizeyim alıp da. Vallahi gelmişken hem toparlanmış olur hem de yıkanmış olur. Bunlar da arkada da kullanırım. Şöyle. Temiz bıraktım ama hatta kullanmadıktan sonra bir kere daha sildim. Temizledim buraları. Yine de kirleniyor. Nereden giriyor da nasıl kirleniyor bilmiyorum. Bayağı da bir şeyler girmiş çekmeceye, tozlar. Öyle arkadaşlar. Ben şunları alayım. Bardakları getirdim arkadaşlar. Bunlar kahvaltıda çok rahat oluyor bu bardaklar. BİM'den almıştım. İki sene oldu. BİM'den almıştım. Çok rahat oluyor. Kahve içerken, kahvaltılarda mesela tam kahvaltının ortasında çay bitiyor. Böyle saplı bardaklar iyi oluyor. Çabuk bitmiyor. Keyif çayı içerken küçük bardaklarla içiliyor da kahvaltılarda. Bu da benim çeyizimden. Çeyizimin bardakları.
Evet arkadaşlar. Makineye koydum. Orası da toparlanmış oldu. Sobamızı da yakayım arkadaşlar. Yemek yapmaya başlayayım. Sobamızı daha yakmadım ben bugün. Evi süpürdüm. Evi süpürdüm, sildim. Dışarısı da çok güzel. Hava mis gibi. O yüzden yakmadım sobayı bugün. Şimdi yakacağım. Çünkü iftar yemeği hazırlayacağım. Daha önce anlattığım gibi Efe tiyatro kursunda. Elif okuldan geldi. Eşim hala çarşıdan gelmedi. Çünkü 2 ya da 3 tane kargoya uğramak zorunda kalmış. Tek kargoyla göndermemişler. Bayağı bir dolaşmak zorunda kalmış. Yazık, o da oruçlu oruçlu uğraştı bütün gün. Bütün gün dediğim yine bir saat falan uğraşmıştır. Neyse, o da gelmek üzeredir. Birazdan gelir. Elif'in tatlı siparişlerini de almış. Şimdi soba yansın burada arkadaşlar. Sobayı ben lastikle yakıyorum. Soba yansın burada. Hemen bir... Elif, tarhana çorbası mı yapayım, yayla çorbası mı?
Tarhana.
Tarhana mı istiyorsun?
Bayağıdır yapmıyorum.
Evet, bayağıdır yapmıyorum, haklısın. Yayla çorbası diyordum ama tarhana yapayım. Evet. Bir tarhana çorbası yapayım. Tarhanamızı ıslatayım arkadaşlar. Çocuklar az yapacağım ama çünkü fazla yenmiyor Ramazan'da. Normalde tabağı ıslatıyordum ama bugün kaseye ıslatacağım. Şimdi kaseye ıslatacağım arkadaşlar. Çok fazla ıslatmayacağım. Dediğim gibi kalıyor. Bir de Ramazan'da kalan yemek bırakmak istemiyorum. Çünkü günlük taze yesinler.
Bütün gün oruç tutuyorlar. Günlük böyle azar azar. Mesela dün biraz mercimek çorbamız vardı. Sahurda yedi Efe ile. Sahurda Efe yedi sadece. Ben de sabah yedim. Ben sabahları çorba yemeyi çok seviyorum. Çorba içmeyi. Efe ile Elif'le babası da pilav istediler. Sahura börek yapacaktım ben. Dediler ki börek yapma. Pilav yeriz, pilav üstü. Onlar öyle dedim. Aslında onlara dedim ben. Pilav kan şekerini düşürdüğü için daha çok yeme isteği uyandırıyor insanda. Açlık hissi oluyor. Dedim yumurta haşlayayım, börek yapayım. Çorba da yiyin. Ama dediler yok biz pilav yiyeceğiz. Kendileri bilir. Pilavı yediler. Şimdi bugün de pilav yapacak mıyım bilmiyorum. Eşim gelsin. Ona göre yapacağım. Çünkü o diyorum ya Ramazan'da mutlaka her iftar pilav yapayım yer yani. Hiç itiraz etmez. O yüzden herkes ne istiyorsa onu yesin. Gelince sorarım. Şöyle azıcık bir bardak ya da 1,5 bardak pirinçten azıcık yaparım. Çünkü 2 bardak inanın bayağı bir pilav çıkıyor. Ben de pilav yemediğim için dediğim gibi taze taze olsun istiyorum. Bu da burada böyle ıslattım. Ben ıslatıp yapıyorum arkadaşlar. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben tarhanayı ıslatıyorum. Ayrıca bugün de canım hiç salata yapmak istemiyor. Bahçeye gideceğim. Bahçeden marulları alacağım. Eve geleceğim. Kaç defa yıkayacağım. Yani o yüzden bugün canım istemiyor salata yapmak. Öyle. Tarhanamı da ıslattım. Tavuklu patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Tavuklu patates yemeğinin soğanını, salçasını ayarlayacağım. Buraya biriktiriyorum kabukları. Komşunun ineğine. Soğanlar da hiç iyi değil. Yarısı bozuk çıktı neredeyse. Soğanların zamanı geçti artık. Yeni soğanlar çıkar. Çok kötü bunlar. Geçen akşam yemeğe gittiğimiz akşam soğan aldık. İnanın soğanları zor seçip bulduk. İyi soğan bulamadık yani doğru düzgün şeyde, markette. Demek ki soğanların artık zamanı geçiyor.
Yakında taze soğanlar çıkar inşallah. Ama yine de pahalı satıyorlar arkadaşlar. Soğanların artık ahı gitmiş, vahı kalmış. İnanın. Yine de pahalı satıyorlar. Bir de soğan eskidiği zaman doğrarken de katları ayrılıyor da zor oluyor doğrarken. Sobamız da gümbür gümbür yanıyor. İnsan oruç tutunca üşüyor. O yüzden dedim oruç tutanlar daha akşam soğuğunu almadan yakayım sobayı. Sıcak sıcak otursunlar.
Babam geldi galiba.
Geldi mi?
Hı hı.
Yardım et kızım.
Yok ki elinde bir şey.
Yok yok, şey için diyorum, kapı için.
Yok.
Arabayı oraya mı bıraktı?
Hı. Hayır. Yolda gidiyor.
Allah Allah.
He, burada burada.
Eşim de gelmiş. Şimdi soracağım bakalım pilav istiyor mu diye. İstiyorsa biraz yapacağım. Oo, paketleri açmış mısınız? Neden açtınız paketleri?
Anne bak. Açık mı?
Elif'in... Oo, Kociş neden iki poşet aldın?
Ben bilmiyorum ne geldiyse onu aldım.
O ne? He.
He. Aa, sıcacık Mustafa.
<laughs> O ne?
Tatlılar yeni döküldü herhalde.
Aa, çok güzel.
He, tatlıları yeni.
Şöyle iki poşet tulumba tatlısı almış.
Pantolon çok büyük.
Kemal Paşa. Kestiririz annem.
Baksana.
Şöyle şekerpare almış. Kadayıf almış.
Pirinç almış. Çetinkaya'dan. Bulaşık deterjanım azdı. İyi, iyi oldu. Bulaşık deterjanı almış. Ben şimdi bunları buraya koyayım, kaldırayım elimin altından da. Elif tatlı istedi diye babası doldurmuş tatlı vallahi arkadaşlar. Keşke herkesin böyle babası olsa. Çok şanslısın Elif. Değil mi annem? Tatlıları da şuradan alayım. Masanın üstüne. Anneciğim. Şimdi açma bebeğim.
Korkuyorum.
Tamam.
Senin kıyafetler de.
He?
Burada. Senin kıyafetler de burada.
Biliyorum sabırsızlanıyorsun ama. Kargomuz geldi. Paketlerimiz geldi arkadaşlar. Mustafa, pilav yapayım mı? Dün akşam da pilav yaptım ya, o yüzden sordum. Herhalde yani. <laughs> Güzel. He? Olmaz. Haklısın. Olmaz. Ben şimdi bunu sobanın üstüne koyayım. Çok haklısın. Tuzumu da koyayım. Hepsini birden sobanın üstünde. Sobanın üstünü aç kızım. Sobanın üstünde gümbürdesin bunlar. Soğanım, salçam iyice kavruldu arkadaşlar. Tavuğumu da parçaladım. Bütün bir tavuk koymadım. Fazla geliyor çünkü. Sadece kanatlarını, sırtını, yani tek olarak göğsünü ayırdım. Hepsini koymamak için. Ay, o kadar yanıyor ki soba. Üzerimden duman çıktı vallahi. Etler biraz olsun. Ondan sonra patatesini, suyunu koyacağım. Elif, soba çok yanıyor. Sobanın yanına yaklaşma.
Hı hı.
Çorbamı patateslerini koyayım da yemeğimin. Etleri kavruldu iyice.
Şimdi arkadaşlar biraz su ilave edeyim ben buna. Kolumla koyacaktım. Bezi sonradan fark ettim. Bu da burada olsun. Tarhana çorbamı yapacağım. Pilavım oldu arkadaşlar. Şöyle mis gibi ev tarhanası çorbamız da hazır. Şöyle tavuk yemeğimiz de hazır. Patatesli tavuk yemeğimiz hazır. Eşimin amcası kemik göndermiş arkadaşlar. Şöyle bayağı etli etli vallahi kemik. Allah razı olsun. Onu da iftara çağırdık bu akşam. Şimdi yapmayacağım arkadaşlar bunu. Ramazan'da yani ağır gelir. Çünkü ben yapıyorum ama benle birlikte çocuklar da yiyor, eşim de yiyor. Onlar da hep oruç tuttukları için Ramazan'da ağır gelir. Çok güzel ama. Çok güzel yani, iliğini falan hep çıkarttırmış, kırdırmış. Şimdi ben bunu buzluğa koyacağım. Ramazan'dan sonra yaparım. Sağ olsun. O da bizimle bu akşam iftar açacak inşallah. Bunu ben dondurucuya koyayım. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ah, video çekmeyi unutmuşum sofrayı kurarken. Sonradan aklıma geldi. Amcam gitti. O teravih namazına gidiyor camiye. O namaza gitti. Hemen bulaşıkları makineye dolduracağım ben de. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. Yemeğimizi yaptık, yedik. Ramazan'ın ikinci günü de bitti. Bu kadar. Bekle, bekle, bekle. Ramazan, Ramazan. En sonunda Ramazan'ın ikinci günü bile bitti yani. Seneler, yıllar, günler çok çabuk geçmeye başladı nedense. Ben işlerimi yapayım. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Elif de boyama yapıyor arkadaşlar. Mandala. İlayda ablası hediye vermişti Elif'ime. Bu da İlayda'nın yaptığı. İlayda bunu boyamış. Bu da Elif'in boyadığı. İkisininki de çok güzel. Harika renkler.
İkinizin de eline sağlık. Var mı başka boyanmış? Yok mu? Bu da Elif'in pantolonu arkadaşlar. Kargodan gelen pantolonumuz. Pantolon güzel. Her şey bedeni, rengi, her şeyi güzel. Likralı bir pantolon kot. Ama paçaları uzun geldi. Zaten o da normaldir. Bunu da terziye vereceğiz. Ama benim tuniğimle pantolonum bana çok yakıştı. Bayramda giyeceğim onu. Bayrama kadar biraz daha kilo vermem lazım. Ama aldıklarım bedenime uyuyor. Acaba çok kilo versem kötü durur mu? Bayramda durmaz herhalde ya. Çünkü tuniğim sırtımdan çok hafif kasıyor. Kastığı için o bayrama kadar tam olur diye düşünüyorum. <sighs> İşte ben de şu anda bir tabak ne yedim Elif ya? Aklıma da gelmiyor. Bir tabak tavuklu patates yemeği yedim. Başka da hiçbir şey yemedim arkadaşlar. Salataya devam edeceğim. Tatlı zaten yemiyorum. Belki biraz çay içebilirim. Öyle yani. Geldin mi? Çay mı içeceksin? Ben de mi içsem acaba? Amcan çayını tam içmemiş, bırakmış öyle. Acelesi mi vardı? Öyle işte arkadaşlar. Elif boyamaya devam ediyor. Elif boyasını yapsın. Ödevin var mı?
Var.
Ödevin varsa önce ödevini yap anneciğim.
Altı.
Yarın yap.
Ondan sonra bugün cumaydı değil mi? Ya ben bugün hafta sonu olduğunu unuttum.